Selam, ben Berate. Geçenlerde Minecraft'ta üçlü bir S M P kurmuştuk.
Tabii bu hardcore S M P'ydi. S M P şu an böyle. Burada benim yaptığım yapay bir dağ var. Daha da büyük olacak zaten. Şöyle girerken göstereyim. Daha bitmedi, bitecek. Yapay dağın hemen altında bir maden girişi var. Burada bir güzel ağaç var. Bunu arkadaşım yaptı. Burada minik bir ufak tatlı portal var. Burada gemiye giden bir köprü ve gemi var. Güzel, hoş. Asıl konumuz bu. Bu köy bok götürüyor <laughs> gerçekten. Ee, bu köyü güzel bir şey yapacağız. O zaman malzemesini kasmaya başlayalım diyelim. Bu kadar yetmez ama biraz yapalım ya, artık sıkıldım.
Abi bu köye ne yapmışsınız lan? İçine etmişsiniz abi, bu ne? Neyse şurayı da bakın, çatılara yapıyoruz hızlıca. Arkadaşlar hardcore'da öldüm. Bir daha hardcore oynamayacağım. Kendime söz verdim. Böyle oynayınca artık insana hevesi gidiyor yani, böyle boş bir şey yani hardcore artık bana öyle geliyor. Aslında ölünmez de hardcore'da. Böyle cihaz kötü olunca maalesef ölebiliyor insan.
Ölmemin sebebi de bakın bu yaptığım portalı yani açınca arkadaşlar öyle bir kasıyor ki hakikaten kapatmak için de bayağı uğraşıyorsun yani, daha otomatik kapatma sistemini yapmadım. Kapatmak için de lavları almam lazım sistemde, tamam mı? Almak için gidiyordum böyle. Farm çalışıyordu, bayağı piglin doğuyordu. Yanlışlıkla suyun oraya atladım. Ya kimseyi vurmadım. Piglinlere bile vurmadım ama hasar vermeye başladılar. Ya cihazımız iyi olsaydı, kasmasaydı ben direkt oyundan çıkardım. Arkadaşım da beni kurtarırdı sonrasında.
Neyse, Minecraft'taki bütün meldileri yapıyorum videosu da bir, bir haftaya falan gelir.